Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün 7 Ekim 2021. Arılığa geldim. Yaklaşık bir haftadan beri yağmur yağıyor bölgemizde. <clears throat> Arılar o yüzden bir haftadan beri dışarı çıkamadı. Bugün güzel polen geldi. Bir önceki videoda çektiğim <clears throat> birkaç arıyı sizler için tekrar çekeceğim. Ben de bakmış olurum durumuna. Hep birlikte bakalım. Evet değerli arkadaşlar. Ben fazla arıyı açık tutmamak adına yemli falan almıştım. Hemen şuradan iki çıta çekip bakacağım. Hava biraz serin çünkü. Evet. Değerli arkadaşlar, duvar çıtası. İkinci çıtası nektar atmış. Polen getirmeye başlamış tek tük. Şurada az bir yavru alanı var. Evet, üçüncü çıtası nektar. Evet, bu tarafına gayet güzel polen getirmiş arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde güzel polen getirmiş. Evet değerli arkadaşlar, gayet güzel yumurta. Kemer, kemer altı yumurtasını atmış. Evet, gayet sağlıklı.
<clears throat> Önümüzdeki günlerde havanın daha da soğuyacağını söylüyor arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca kovanlarımızdaki boş çıtaları almamız lazım. Yani şu yumurtayı yakalayabilmek için arıda arıyı gayet sık tutmamız lazım arkadaşlar. Gevşek olan arı hem hastalığa çabuk yakalanır. Varroa ile etkili bir mücadele yapamazsınız gevşek arıda. Çünkü arı tımarlama yöntemiyle de varroayı sırtından atabilir. O yüzden gayet sıkı tutmaya çalışın arkadaşlar. Arıların stok durumları gayet iyi. Evet. Yeni sökülmüş. Günlük atmış. Evet değerli arkadaşlar. Arıdan fazla çıta almaktan korkmayın arkadaşlar. Eğer ballı bile olsa tereddüt etmeyin, alın. Polenli çıtayı almayın ama ballı çıtayı fazla baktınız fazla alın yani. Ballı olsa da alın. Çok faydasını görürsünüz. Sıkışık 4-5 çıta arı gevşek 7-8 çıta arıdan her daim iyidir. Baharında o sıkı 4-5 çıta arı o 7-8 çıta gevşek arıyı yani birden geçer. Nasıl geçtiğini anlayamazsınız. Çünkü sıkı arı her daim yavru fazını geniş tutar ve birden çoğalır. O yüzden her zaman arınızı sıkı tutmaya çalışın değerli arkadaşlar. Evet, bu da son duvar çıtası. 8 çıtalık bir arı değerli arkadaşlar. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, şimdi de karniyol arımın yanına geldim. Şimdi onu çekeceğim. Maşallah. Mum falan ölmüş bayağı. Biraz acele ediyorum arkadaşlar. Hava biraz serin. Fazla açık tutmak istemiyorum arıları. Bu da karniyol değerli arkadaşlar. Evet. Çok güzel polen getirmiş.
Evet, ikinci çıtasında yavru var. Kapatmak üzere, kapanmış. Evet. Gayet güzel. Günlük pupa. Evet arkadaşlar. Polen. Gayet güzel durum arkadaşlar. Havalar da bayağı soğuk gitmeye başladı. Yavru alanını bayağı daraltmaya başlamış karniyolda. Evet. Ne güzel. Yavruların arasına polen atmış. Yavruların arasına polen attığı için böyle değişik delikli delikli olmuş değerli arkadaşlar. Yoksa normalde hiç deliksiz gayet güzel yumurtlayan bir ana bu. Yavruların arasına polen attığı için bu şekilde görünüyor yumurtası. Evet arkadaşlar. Evet, fazla açık tutmayacağım arkadaşlar arıyı. Şimdi kapatacağım. Evet arkadaşlar, bir tane daha bir arı var. Onu da çekeceğim sizler için. Evet değerli arkadaşlar, bu arı da Anadolu arısı özelliği daha çok ağır basmış bir arı. Toplam 8 çıtada bir arı arkadaşlar. Hadi beraber bakalım durumuna. Evet arkadaşlar, duvar çıtası, nektar. Hızlı bakıyorum arkadaşlar. Çünkü hava biraz serin dediğim gibi. O yüzden hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Polen, nektar.